Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yüz kamerayla webcamle birlikte ne mi yapıyoruz? Tabii ki de PES 2023 oynuyoruz. Allah senin belanı versin. Sana küfür edeceğim. Oha ya. Yeter. Arkadaşlar heyecanlıyım. Daha önce bir tane bir iki kere çekmiştim. Bunda heyecanlıydım. Bunda da heyecanlıyım. Ne yapıyoruz? Aynı yerimizdeyiz. Yorganımız da burada, uzanıp videoları şey yapıyoruz sizlere. Şöyle. Ya bu yine dursun, ben de size oyunlarımı göstereyim. Ananı. Allah. Ha, tamam. Ya çık işte amına. Aklımda var. Aynen babuşcum. Aynen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada şöyle. Arkadaşlar o olana kadar bir Car Parking Multiplayer'dan bir girelim. Bu ne ya? Discre Car Parking. Arkadaşlar. Şöyle bir küçült ya, bir dakika. Kendimi şöyle bir küçültmem lazım. Kendimi bir küçültmem lazım. Ananı. Evet. Arkadaşlar. Kamera çıktı lan. Ha, geri geldi. Evet abi. Sen bu kadar mısın ama? Burada dursun. Kesiyorum. Abi var ya çok garip ya. Arkadaşlar bu arada Car Parking hesabımda eğer yarın bir saniye ananı. Yarın Car Parking'de saat 8'de açtığım aşağı şeyini bırakacağım. Ona gelirseniz arkadaşlar sizlere aranızdan birine, aramızdan iki kişiye daha doğrusu, aranızdan olan bir kişiye Range Rover hediye ediyorum. Aranızdan olan diğer kişiye de tabii ki de Audi A4. Bunu yukarı hediye ediyorum. Aşağıdan bakabilirsiniz. Hadi pes. Pesler pesler bırak bu işler. Pesler pesler bırak bu işler. Seni işler seni işler. Bakın arkadaşlar oyunlar.
Oldum mu ya, ben gidiyorum. Abi alışamadım ha. Lay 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 lam. Abone olun arkadaşlar. Kanala abone olursanız sevinirim. Ya sizler için gördüğünüz gibi bakın bugün short da attık tabii size. Goril Faruk'a meydan okuyorum. Aşağı etiketleyin. Goril Faruk. Acıktım ya. Neyse şu videoyu çekerim de. Haha. Hay ananı ya, update'ını. Hadi amcamın oğlu. Aman oğlum 4 dakika oldu, neyini atacağız? Abi 8 GB olmuş lan. Oha. Ay moruk oha yani. Ben de çoğu oyun yüklü lan. Bak DLS vardı, sildim. Yani bayağı bir oyun var. Abi bu oyunu final yaptım mı bir silsem var ya, bunun yerine 60-70 tane oyun indiririm ha. İndiririm lan. Ciddi indiririm. 50 megabaytlık var. Arkadaşlar ben durduruyorum, şu pezevenk insin öyle başlayacağım. Bu ne lan? Arkadaşlar bunun olacağı falan yok. Ben şimdi bir saniye bekleyin, bir şey yapacağım. Ananı. Aa, dur. Heh. Arkadaşlar beni TikTok hesabımdan da takip ederseniz sevinirim. Burada gördüğünüz gibi. Gösteremiyorum çünkü şu orta değiliz. Telif yeriz. Allah'ın hikmeti. Neyse arkadaşlar ben kapatıyorum. Kusura bakmayın, acıktım yani. PES'i güncellediği zaman bugün ya da yarın gelir. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bir dahaki videolara kadar hoşçakalın. Bay bay.